Japonlar, Amerikalılar, Türkler böcek görürse. Türkler. Ana böcek varmış ya. Bekleyin böcekler, geliyorum. İngilizler. Aa, böcek aa! Anne. Japonlar böcek görürse. Japonlar. Ay şöyle çıkın. Aa, akşam yemeği. Gel lan böcek. Gel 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 bili bili bili. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Japonlar gerçekten yiyor ve Çin e, e, Fransızların kadınları genelde korkuyor. Onları yapmaya çalışıyor. Türkler de öldürüyor. Al yastığı, al gazeteyi, al kitabı öldür. Kovaya da su getirdim. Böcek yiyeceğim birazdan. Suya koydum ki bayılsın diye. Küçücük vallahi. Hepsini toplayıp atacağım. Ah orada mı da mı böcek var? Bay bay arkadaşlar. Gelin lan böcekler gelin. Japon gider misin? O böcekleri rahat bırak. Böcek yenir mi? Ben yerim. Ah! Ah Japonlara ah!